Ben de şaka yaptım arkadaşlar. Çok kötü. Çok geçti. Annemi çağırdım. Arkadaşlar annemi öldürdüm. Siyah için nereye giyeceğim? Oldu arkadaşlar. Anne, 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 anne. Anne. Anne.
Ben bu odayı toparladıkça Sarya her yeri dağıtıyor ya. Ne yapacağım ben bu kızla? Her yeri dağıtmayı biliyor ya. Toplamaktan yoruldum. Niye bu kız çağırıyor yine beni? Ne oldu kızım? Odanı neden dağıtıyorsun Sarya o kadar? Ne oldu kızım sana? Düştün mü? Aa, nasıl düştün Sarya sen buradan? Koluna ne oldu?
Anne.
Nasıl yaptın Sarya sen bunu ya? Nasıl düşersin sen ondan? Sen kocaman kız oldun artık ya. Kalk.
Ayıcık karalardan düştü.
Kalk kalk. Otur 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 bakalım nasıl olmuş.
Ayıcık karalardan.
Rüzgar dur sen de oğlum dur. Abla düşmüş.
Ayıcık.
Ayıcık da mı düştü? Ayıcığa bir şey oldu mu? Dur Rüzgar ya. Bak Rüzgar da kendini atıyor, düşecekmiş. Rüzgar dur gel düzeltelim, gel şunu düzeltelim. Rüzgar durmuyor yoksa.
Ayıcık da mı düştü? Yazık ya. Nasıl oldu ya? Nasıl yaptınız Sarya?
Düştü. Bayağı yine düştü.
Ya.
İstemiyorum.
Of anneciğim ya, kıyamam sana ben ama nasıl düştün sen buradan ya? Rüzgar bak sen de düşeceksin oğlum, bak abla düşmüş. Efendim kızı.
Ama ne düşüyor?
Ömer de mi düşüyor? Tamam kızım, ben şimdi seni iyileştireceğim, tamam mı?
Annesi onu düşüyor.
Tamam kızım. Ben şimdi bir peçete getireyim, yara bandı getireyim, tamam mı? Güzel güzel temizleyelim.
Küçük var mı?
Evet evet var. Aa Rüzgar karışma ya. Oğlum. Kan ettin her yerini. Bekle, peçete getiriyorum. Rüzgar Sarya izin verme dokunsun, tamam mı? Rüzgar dur, akıllı ol, tamam mı oğlum? Bak bak bak. Hayır Rüzgar, Sarya sen kalk koltukta otur kızım. Bak sana karışıyor. Acımıyor mu?
İnsanı çok kaçıyor.
Aa kızım izin verme dokunsun, tamam mı? Acıtır öyle, daha çok acıtır. Bekle, ben yara bandıyla peçete getirip temizleyeceğim, tamam mı? Pamuk falan bulup ne varsa getireyim. Kızım bekle, gelirim, temizleyeceğim şimdi. Peçete alayım önce. Şuradan. Yara bandı da götürelim. Oğlum gel buraya. Gel. Gel, karışma odaya gel. Gel oğlum gel. Of kızım ya, hiç yerinde durmuyorsunuz ya. Kolunu nasıl yaptın ya? Kıyamam ben sana.
Bana, bana bak.
Gel. Tut şunları, tut, ben temizleyeyim, tamam mı?
Hadi
Temizleyelim. Önce temizleyelim kızım. Getir ellerini. Elini getir. Acıtmadan yapmam lazım.
anne, anne, dede,
Çok mu acıyor kızım ya? Ama nasıl dokunacağım ben şimdi çok acıyorsa?
anne, dede, bana
Sen mi yapacaksın? Hadi yap, yavaş yavaş yap, tamam mı?
diyor.
Yavaş yap kızım, acıyorsa çok yavaş yavaş yap, tamam mı? Hadi bir tane. Aferin kızıma. Dur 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 dur. Dur bekle kızım.
İşte
Temizlendi mi kızım? Tamam dur, şimdi yara bandı yapacağım. Neresi kanamış bakayım? Yaran nerede?
gitti.
Nasıl gitti ya? Kızım senin kolunda bir şey yok. Nasıl var? Yara bere yok ama nasıl kan geliyor orada? Sen beni mi kandırıyorsun Sarya? Ama kızım sen yine mi bana şaka yaptın? Sen bana yine mi kışkırtma yaptın Sarya? Ama kızım ben sana demiyor muyum bana öyle kışkırtmalar yapma? Çok korkuyorum. Bilmiyor musun çok korktuğumu? Yine mi ya? Yine ketçap değil mi? Ah şu ketçap olmasa var ya. Ketçap da çok seviyoruz ama yaptığına bak ya. Senin yüzünden eve ketçap almayı bırakacağım artık.
Sen anneyi üzmeye utanmıyor musun kızım? Çok üzülüyorum ama ben seni öyle yaptığında. Hadi Allah'tan bir şey olmamış sana. Neyse hadi gel oynayalım bir o zaman. Hadi gel atına bin. Düşmediniz değil mi?
Oldu.
Yalan söylediniz siz de.
Oldu.
Ne oldu Ayca, ne oldu? Kolu mu kanadı? Ona da ketçap sürdün değil mi kesin?
Hayır.
Bununki gerçek mi olmuş?
Hayır.
Gerçekten de kanıyor mu onunki? Rüzgar, abla bana kışkırtma yapmış. Sen de buna dahil oldun. Hiç bana söylemiyorsun. Neden bana söylemiyorsun Rüzgar? Efendim? Yara bandı mı yapıştıracaksın Ayca? Tamam. Sarya, hadi arkadaşlarla vedalaşalım artık. Tamam, ben ona yapıştıracağım sonra. Arkadaşlarla önce vedalaşalım, tamam mı? Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. El salla kızım.